Merhaba sevgili hanımlar. Çiğdemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Videolarımdan anında haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlerle örümcekli ve boncuklu, inci boncuklu bir model yapacağız. Bu şekilde inci boncuk kullanacağım. Güzel bir model. 3 sıradan oluşan, tığ battısı hariç 3 sıradan oluşan bir model. Şimdi modelimizin tığ battıdan sonraki ilk sırasını yapacağız sizlerle. Tığımızı herhangi bir yere sabitliyoruz. Şuraya sabitledim tığımı. Orta boy bir örümcek çekiyorum. Aynı kutucuğa batıyorum. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Sık iğne ile tekrar bir örümcek çekiyorum bu boyda. Aynı yere batıyoruz. Bir sonraki kutucuğa sık iğne ile geçiyoruz. Tekrar aynı yere batıyoruz. Bir sonraki kutucuğa geçiyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum olduğum yerde. Tekrar aynı kutucuğa batıyorum. Diğer kutucuğa geçerken bir sık iğne ile geçiyorum. Şu boyda bir örümcek çekip tekrar aynı kutucuğa batıyorum. Bu sıramız bu şekilde örümceklerden oluşuyor. Burada dikkat etmemiz gereken, köşeye geldiğimiz zaman 4 bu taraftan 4 bu taraftan kutucuğa ikişerli örümcek yapıyoruz. Burada toplanma olmasın, gerdirmesin diye modelimiz. Her kutucuğa ikişer tane örümcekle geçiyoruz. 4 buradan, 4 de buradan kutucuğu kullanarak bu işlemi yapıyoruz. Modelin üst kısmına geçiyoruz şimdi. Burada boncuklarla örümcek yapıyoruz. Şu şekilde biraz uzunca bir örümcekle kapatıyoruz boncuğumuzu. Daha önce çektiğimiz örümceklerin bize bakan kısmından birer tane ip çekiyoruz. Toplamda 3 tane ip çektikten sonra bu şekilde sık iğneyle kapatıyoruz.
Bir tane boncuk alıp bir örümcek yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane örümcek çekiyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar bir boncuk kapatıp örümcekli, daha önce çektiğimiz örümceklerden 3 tane çekiyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Modelin üst kısmını ben biraz başladım bu şekilde. Sık iğne ile gidiyor üst kısmı. Şimdi beraber yapalım. Örümceklerin tepesine şu bağlantı yerine ipimizi sabitleyelim. Daha sonra sık iğne ile devam edelim. Buraya 15 tane boncuklu kısım altta kalacak şekilde 2 tane kanadına örümceğin sık iğne dolduracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15. 15 tane dolduktan sonra burada kalsa da önemli değil ip bir şekilde. Şu sık iğnenin ortasına bir tane sık iğne batıyoruz. Daha sonra bir sonraki örümcek kısmına geçiyoruz. Bu şekilde tekrar 15 tane dolduruyoruz.
10 oldu. 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane doldurduktan sonra iki tane örümceğin birleştiği yerde sık iğnenin üzerine bir sık iğne ile kapatıyoruz. Modelimiz bu şekilde tekrarlarla devam ediyor. Düz tülbentlere yakışan güzel bir model. Bütün modellerimin görüntüsü için Instagram sayfamdan bakabilirsiniz. Orası da Çiğdemin Tığ Oyaları olarak geçiyor. Bütün modellerimin bitmiş hali orada resimleyerek paylaşıyorum. Siparişlerimi de oradan alıyorum. Bu model düz tülbentlerde daha güzel yakışıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hayırlı günler.